Oğlum şöyle bir yanına gel.
Teşekkür ediyorum. Şahin Bey beni davet ettiğinde Samsunlular Derneği dediği zaman o zaman bir şey yapmak zorundayız dedim. Size davetiniz için ilk önce çok teşekkür etmek istiyorum. Ve geçmiş bayramınızı kutlamak istiyorum ve hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Ve zannediyorum çok sabırsızlandınız. O yüzden çok uzun konuşmayacağım da. Aslında belirli konular üzerinde konuşmak istemiştim. Yalnız bugün eğlenceli bir gün düşüncesiyle bunları şimdi geçelim. Bir başka zaman inşallah yine davet edersiniz. İş konusunda, eğitim konusunda, sağlık konusunda sizlerle konuşuruz. Fikir alışverişi yaparız. Ama bugün bayram, yani yarın daha doğrusu bayram. Bugün bayram öncesi gün. Sizin böyle bir ve anladığıma göre Şahin Bey bir sene evvel, daha bir sene olmamış dahi bu derneği başlatmış. Ve eşi bana bunu söylediğinde bu topluluğu görünce gerçekten şaşırdım. Bu müthiş bir şey diyorum kendim. Bu konuda bu kadar çalışmasına tebrik ediyorum. Ve umarım bu grup bu şekilde de devam eder, daha da büyük olur. Sizlere iyi eğlenceler diliyorum. Ve güzel bir akşam geçmesini diliyorum. Yeni yılınızı kutluyorum. Sağlıklı, güzel, mutlu olsun diliyorum. Ve çocuklarımızın tabii her dileği olsun diyorum. Bir başka zaman tekrar buluşmak üzere. İnşallah o zaman daha uzun konuşuruz. Size iyi eğlenceler diliyorum. Bir şey daha söylemek istiyorum. Tabii beni Çarşambalı olarak söylediniz. Ben aslında Zevgar Köyü, Koçyurdu köyünde doğmuş. <laughs> Ve oradan Hollanda'ya gelmiş bir kişiyim. Samsun'da eşim de burada, çocuğum da burada, kuzenlerim de burada. Normalde benimle bunlar gelmiyorlar. Ve bugün gelmelerini istedim. Ve onlar da sizinle beraber bugün iyi bir akşam geçirir umarım. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Sayın Milletvekilimize çok teşekkür ediyorum. Kendisine bu gecenin anısına bir çiçek ikram ediyorum. Çok teşekkürler efendim.